Ballroom is under construction. It's going to be, they've been trying to get it for 150 years, and it's really, I think it's going to be fantastic. But we'll see what happens.
ABD Başkanı Trump, Beyaz Saray'da 76 yıl sonra en büyük yapısal değişikliği başlattı. Doğu kanadı yıkılıyor, yerine 250 milyon dolarlık dev balo salonu inşa ediliyor.
Number one,
Birincisi, bence bu konuda halkın bilgilendirilme ve görüş bildirme hakkı var. Çünkü burası Amerika halkının evi. Bu bina hiçbir devlet görevlisine ait değil, halka ait. Dolayısıyla bu evin bir bölümünü yıkacaksanız önce halka sormak zorundasınız.
1902 yılında yapılan Doğu kanadı 1977'den bu yana First Lady Ofisi ve yabancı konuklar için giriş bölümü olarak kullanılıyordu. Ayrıca altında başkan için inşa edilen acil durum sığınağı da bulunuyor.
We're
Orada öyle bir salon inşa edeceğiz ki istersek bir başkanlık yemin törenini bile orada yapabileceğiz. Yan taraflardaki tüm camlar kurşun geçirmez olacak. Salon 999 kişilik kapasiteye sahip olacak. Yani şu anda burada yaklaşık 125 kişi olduğumuzu düşünürsek.
people in here approximately.
Uzmanlar yeni balo salonunun bu tarihi alana zarar verebileceği görüşünde. Trump kanadındansa binanın mevcut yapısına dokunulmayacak açıklaması geldi.